Önce baştakiler tasarruf yapacaklar. Onlar elini taşın altına koyacaklar. Gelir giderleri vatandaşın yaşadığı yerlerde yaşayacaklar. Vatandaşın içinde yaşayacaklar. Esnafı dolaşacaklar. Vatandaşla birebir sohbet edecekler. Halını hatırını soracaklar. Var mı öyle bir yönetici halkın içerisinde Avrupa'daki yöneticiler gibi çok böyle rahat dolaşabilen yönetici var mı? Yok.
Almanya'dan bizi görüp de o 50 tane konvoyları var demesinler mi abi?
Abi demesinler.
Sarayları var demesinler mi?
Almanya'nın başbakanı Merkel mütevazı bir evde oturuyor ama dünya onu tanıyor.
Kıskanıyordu işte Türkiye'yi.
Nereye kıskanıyor?
Türkiye'yi kıskanıyordu.
Türkiye kıskanma falan filan yok. Onlar hikaye. Hayat çok pahalı. Yani bu insanlar hakikaten bu iktidarın peşinde sonuna kadar durdular. 20 yıl ya, dile kolay yani. Hiç dünyada belki de bu kadar uzun süre bir başta kalan bir iktidar olmamıştır. Yani bu belki başarı hikayesidir ama hikayenin sonu artık yeter yani.
Hikayenin sonu nasıl biter?
Yani şu anda ülkenin durumu hakikaten içler acısı durumda yani.
Şunun hallerine baksana bak. Ekonomisi zayıf olan adam burada gezebilir mi?
İnsanların burada gezmesi Türkiye'nin ekonomisi için ölçüt mü?
Yani ekonomisi olmayan adam bu caddede gezer, gider evinde oturur.
80 milyon ülke, burada 5000 kişi var.
Valla 5000 kişinin içerisinde tabii ki ekonomisi düşük olan da vardır. Hadi kolay gelsin.
Efendim ekonomi?
Gayet güzel. Çalışana para her yerde.
Nerede para?
Çalışana her yerde.
Nasıl abla ekonomi?
Çok güzel. Herkes bak kalabalık geziyor, yiyor, içiyor. Hiçbir tane boş yer var mı? Yok.
Sen son ne zaman tatile gittin abla?
Ne zaman? Geçen sene gittim.
Nereye gittin?
Bolu'ya gittim.
Mesela bir İtalya, bir Fransa, bir Almanya.
Oralarda ne işimiz var abi ya?
Dünyayı gezeceksin.
Karadeniz var, Ege var.
Türkiye'yi gezerim yeter. Önce Türkiye'ye gezelim. Burada güzellikleri görelim, sonra gerekiyor oralara.
Gezdin mi Türkiye'yi?
Yani Diyarbakır'a gittim, Urfa'ya gittim, Mardin'e gittim, Tokat'ı gezdim, Safranbolu'ya gittim. Gittim yine bayağı yerlere.
Mesela Antalya, Muğla.
Oralar bize göre değil ya. Biz tesettürlüyüz ya, uyumuyor.
Niye bu insanların her yerde gezme hakkı var abla, tesettürlü de.
Var tabii ki de işte ama çıplaklar içinde gidemez yani, bize göre değil.
Tamam da ekonomiyi geziye mi bağladınız yani İtalya'ya mı bağladınız?
Siz bağladınız.
Sen bağladın geziyor musun diye.
Ben siz diyorsam siz de bana...
Ben Ramazan bayramında memlekete gittim. Kurban bayramında Trabzon gezisi yaptım. Annemi babamı ziyaret ettim. Tokat, Adıyaman gezdim geldim. Ne yapabiliriz daha?
Tek sıkıntı kiralarla araba fiyatları. Geri kalan her şey güzel.
Amenna, kiralarda sıkıntı var. Ama kira
Niye var kiralar?
Kiralar işte, kirayla araba.
pahalı kardeşim, orada gerçekten haklılar.
Niye pahalı?
Niye pahalı biliyor musun?
Pahalı.
Çünkü vatandaşın kendisi veriyor, pahalı veriyor.
Aç göz.
Herkes yapıyor. Karşı binam 40 yıllık 12 milyar kira, insaf.
İnsan gözü aydın.
Asgari ücret 1400.
Allah yedirmesin ya.
Ama devletin suçu mu milletin suçu?
Devletin burada suçu ne biliyor musun?
Ben yapıyorum, sen yapıyorsun.
Ben de 5 milyon ev alsam ben de 20 milyar kira isterim zaten.
He. Niye pahalı?
Ama benim oturduğum bina da mesela 40 yıllık.
Niye pahalı biliyor musun?
40 yıllık binanın hakkı 20 milyar kira olur mu? Esenler burası. Ama 3 milyon ev alan adam versin 20'ye kiraya. 35 bin liraya geliyor kredi taksitleri. O adam verebilir. Ama 40 senelik ev sahibine Allah yedirmesin. O haktır yani.
Bir yer, devletin suçu nedir biliyor musun?
Kiralar sizce neden artık? Geleceğim.
He. Biraz diktatör olacak. Çok demokrattı.
Yani keşke Tayyip Erdoğan biraz daha sert olsa.
Herkese izin verir, herkes istediğini yapıyor. Biraz kurallar sert olacak.
Aynen öyle.
Sıkacak böyle. Kimse kiraya yüksek fiyat veremeyecek. O yüzden devlet çok serbest bırakmış. Bu serbestlikten dolayı.
Cumhurbaşkanımızdan memnunuz ama biraz daha sert olsun. Cezalar caydırıcı olsun insanlara, en güzeli.
Cezalar caydırıcı olmalı. Aynen öyle. Ya diktatörlükte yani biraz diyoruz ya, bazı ülkelerde, diktatör ülkelerde bu var yani.
Diktatör adam söz geçiremiyor, halkla başa çıkamıyor. Hiç de diktatör değil.
Fiyatı yükseltemiyor. Ya diktatör ülkelerde bunun fiyatı yükseltemezsin hiçbir zaman. Ya fiyatı kafana göre fiyat veremezsin. Devlet bir şey fiyat koyar, onu verirsin. Burada devlet serbest bırakmış herkesi. Herkes serbest ekonomi.
Bizim dükkanın kirası örnek 10 milyar dükkanımızın kirası.
Kimin dükkanı neyse de o fiyatta veriyor.
Ama biz hesaptan bankaya 5 milyar yatırıyoruz. Diğer 5'i elden veriyoruz. Devlet Vergiyle başa çıksın.
Devlet aslında sıkması lazım.
Devlet bilmiyor ki ben 10 milyar kira alıyorum. 5 milyar elden veriyoruz, 5'ini bankaya yatırıyoruz. Devlet biliyor ki biz 5 milyar kira ödüyoruz. Halk kaçırıyor, insanlar kaçırıyor.
Kiraların artışı sizce sorumlusu kim?
İnsanların azgınlığı diyorum ben. Bak anlatıyorum sana. Örnek veriyorum. Dükkanımızın kirası 10 milyar ya.
İnsanlar niye arttırıyor sizce fiyatları?
Eşim 5 milyar bankaya yatırıyor. 5'i elden veriyor.
Sizce neden arttırıyorlar?
Devlet 5 milyar kira aldığını biliyor ama.
Kiralar sizce neden arttırıyorlar?
Ya kiraların artması insanların açgözlüğünden artıyor.
Azgınlıktan anlam veremiyorum. Bak ne diyorum? Karşımda 40 yıllık bina 12 milyar.
Neden artacak abi?
Allah insaf versin.
Birlikte anlam verelim mi şimdi? Yavaş, sakin sakin.
Evet verelim.
Abi açgözlüğünden artıyor.
Şimdi abi müsaade eder misin?
Tamam.
Bir müsaade edelim. Şimdi dolar artıyor değil mi abla?
Evet.
Etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Ya kirayla...
Ekmeğin, sütün fiyatı artıyor mu?
Artıyor tabii ki artıyor.
Artıyor. Evin fiyatı artıyor mu?
Artıyor.
Artıyor. Şimdi bu adam bir eve 3 milyon 5 milyon para vermiş. 5 bin liraya kiraya otursa 30 yılda tutuyor.
Benimki oturuyor. Benim de sıfır dairelerim kirada 5 milyar 7 milyar misal.
Ha işte bak ben anlattığım o işte etin sütün fiyatı kalkmamalıdır.
Sıfır daireler.
Biz sıkmalı, devlet bir yere sıkmalıdır.
Nerede abla 5 bin lira kiraya?
Küçükçekmece'de.
Bir yerde sıkmalıdır yani kural koymalı, onu sıkmamalıdır kardeş.
Küçükçekmece'de. Metrobüsün dibinde 5 bin lira veriyor. Burada Fatih Mahallesi'nde 7 milyar veriyor. Sokağımın başında bir yıllık bina 20 milyar kira istiyor. Biraz da insanlığa kalmış bir şey. Ben de 7 bin yapmazdım. 5'e verecektim. Fayansçı geldi niye ona vermiyorsun dedi. Dolapçı geldi niye ona vermiyorsun? 7'ye verdik biz. Bir de depozito aldım.
Sen de o zaman fırsatçısın abla.
He?
Sen de fırsatçısın.
O anlama geliyor. Tamam da herkes diyor da benimki 7,5'a 0 daire çok mu 3+1? 7,5'a verdim bir kira aldım.
Senin gibi düşündükleri için demek ki siz
Bir kira
Gayet de güzel.
arttırıyorsunuz abla fiyatları.
aldım. Sefaköy'de de sıfır dairem var. 5 milyar oturuyorlar. İkisi de karı koca memur, işçi bile değil.
Gelmesin kaza abla.
O yine iyi vermiyor.
O zaman siz fırsatçısınız.
3 saate bir
Tabii niye bana çeviriyorsun ki mevzuyu? Halkla
yok.
Söylediniz.
Fırsatı
konuşuyorsun, mevzuyu niye bana
Halk değil
değil, gayet de
çeviriyorsun?
misin sen?
güzeldi.
He?
Sen halk değil misin?
7,5'a gayet.
Tamam mevzuyu niye bana çeviriyorsun?
Aynen.
Sordum cevapladım.
Sen de insanlara diyor söylüyorsun ya.
Ben de sana söylüyorum.
Tamam amenna işte.
Sen fırsatçısın demedin mi bu insanlar?
O onu kışkırtıyor, onu kışkırtıyor, onu kışkırtıyor.
Sen de kışkırtmışsın abla.
He kışkırdım canım, doğruyu söylüyorsun.
O zaman artırmayın bu.
Tekstil atölyemiz var. Tekstil atölyemiz var. 20 yıl 8 senedir asılı Rabia Tekstil. Usta çakımcı aranıyor. Yemeğini veriyor, sigortasını veriyoruz. Suriyeliler 5 milyar haftalığa çalışıyor. Dün akşam eşimin yeni işi bıraktı. 5 milyar haftalık artı sigortayı beğenmedi. Kimse yokluk var demesin. Ben 7 sene 3 çocuğumu eve kilitledim çalıştım. 3 çocuğumu eve kilitledim çalıştım. Rızkı veren Allah'tır, Erdoğan değildir.
İşsizlik yok mu ülkede?
Hiç de yok.
TÜİK yalan söylüyor o zaman.
Gelin bizim dükkan dolu.
Geziyor geziyor kardeşim, insanlar çalışmıyor.
Gelin bir babam gibi bak. Kuyumcu
Gelsin işte oğlum burada da var.
Çırak bulamıyoruz.
atölyesi babamın bomboş. Tekstil bizimki bomboş.
Eleman yetişmiyor.
Suriyeli dolu.
Çık kafeye gündüz vakti gel dolu.
5 milyar haftalık veriyor Suriyelilere.
Sigortasını yapıyor musunuz Suriye?
Yaptıklarımız da kaçtı. Çoğununkini yapıyoruz emin ol.
Sizinkileri yap.
Ne evraklar ne
O
Oturma hakkı olanlar zaten
uğraştık.
zaman siz suç
yapamıyor.
Çoğu da kaçtı.
işliyorsunuz.
Ben mi suçluyum?
Türkler
Sigortasız çalış.
Kardeşim suçlu arama, ortalığı karıştırma.
çalışmayınca. Türk çalışmayınca ne yapacak?
Ülkede varlık da var.
Rahatsız oldum bak zorluyorsun.
Ülkede varlık da var, harcayan da çok.
Tamam bak, Türk çalışmayınca
Olmayan da yok amenna.
Peki güle güle.
ne yapacak? Yabancı çalışacağım mecbur. Ben de Suriye yapsam ben de liman alırım. Gerek kalan aç kalsın, ne yapabilirim?
Sigortası?
Var, niye olmasın?
Var, hepsinin var.
Az önce yok dedin.
Onu Suriyelilerin yok diyor.
He? Anlatıyorum sana, yapabildiklerimizi yaptık.
Yapamadıklarınızı?
Size ne?
Arada kaynayacak onlardan da.
Size ne?
Ne demek size ne?
O seni ilgilendirmiyor ki.
Vergi kaçırıyorsun sen o zaman.
Zamlı ne? Herkese para var, sıkıntı yok.
Kimde var abi para?
Sende var mı?
Abi 4. sınıfta okulu bıraktım. İşe gidiyorum. İkimiz aynı işe gidiyoruz. Yemin ederim sana var ya artık ellerim tutmuyor abi. Bir şey tutamıyorum. Baksana elimdeki nasıllara. Artık işe gitmekten.
Bak abi hepsi iş yerinden oldu he.
Her yerim çizildi abi.
Bu yaşta çalışıyor musunuz?
Evet. Çalışıyoruz abi.
Neden çalışmak zorundasınız bu yaşta?
Abi ailemiz şey yapamıyor abi. Yani
Kira, elektrik, su yetişemiyoruz.
Aynen abi. Hem ailemize katkı şey sağlıyoruz.
Çalışıyor tek başına.
hem kendime altın yapıyorum
Geçinemiyoruz. Biz de çalışıyoruz, birikim yapıyoruz. Ailemize yardımcı oluyoruz.
Öyle abi.
Sizin okumanız gerekmiyor mu gençler?
Abi ben okumayı biliyorum. 4. sınıfta bıraktım.
Ben abi bırakacağım okulumu.
Belki komple liseyi bitirdim ama abi aileme yardımcı olmak için çıktım, işe girdim.
Bu sene bırakıyorum abi ben okulu. Abi çalışacak en azından elimize para geçiyor. Ama şimdi mesela şey yapıyoruz, okula gidiyoruz. Hem ailemizi masrafa sokuyoruz hem de yani eve bir katkımız olmuyor abi. Şimdiden en azından çalışırız. Büyüyene kadar para biriktiririz, bir iş yeri açarız. O da açabilirsek. 5 yıl sonra oylar bir şey olsun. Bu sefer de inşallah başkası şey olur. Gençleri düşünen birisi olsun abi. Kendini düşünüyorlar abi sadece.
<laughs> Kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlardayız işte. Yani artık 2 poşet, 3 poşet bir şey alıyoruz. Ben eskiden evden 200 lirayla falan çıkıyordum. Alışverişimi yapıp geliyordum. Şimdi 600-700 lirayla çıkıyorum. Hiçbir şey almadan geri geliyorum. Doğru düzgün hiçbir şey yok. Şu gördükleriniz 1000 lira. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Nereye kadar böyle gidecek? Bugün ben 3 kiloluk süt aldım. Çiğ süt. Yoğurdumu kendim yapıyorum. 110 lira. Yani geçen hafta aldığımda daha uygundu. Her hafta zam geliyor.
Normal mi abla?
Normal olur mu hiç? Yani nedeni çok uzun. Sorumlusu belli. Ne yazık ki.
Vatandaş mı, ekonomi yönetimi mi?
Tabii ki de yönetim. Yani bir takım özel işletmelere müdahale edilemediği söyleniliyor. Fakat öyle değil tabii ki de. Vergilerden belli. Yani kimin müdahale ettiği ya da edilebildiği diyeyim. Ama halk memnun herhalde halinden. İktidar aynı iktidar ne yazık ki. Böyle devam ediyor. İnsanların cebinde şu anda 5 kuruş para yok ama hayat devam ediyor diyorlar. Yollarına bakıyorlar ve
Erdoğan vatandaş tasarruf yapsın dedi. Bu açıklamasını nasıl değerlendirirsiniz? Zamlarla mücadelenin formülü olarak niteledi bunu.
Kendisine tasarruf öneriyorum. Günlük 1,5 trilyon harcaması olduğunu biliyorum. Ya hangi birine değinelim ki? Asgari ücrete gelen zam, emekli maaşlarına gelen zam. Benim ailem çok düşük bir kirada oturabilmesi için ben ta buradan İstanbul'dan Silivri'ye sürdüm. 2 tane yaşlı insan. Annem ve eşini. Şu anda kiraları 4,5 milyar oldu. Eşinin maaşı da 7,5 milyar. Bu insanlar ne yiyip ne içecekler? Kiralar ayrı dert. Benim evim ben 2.700'e girdim. Şu anda 8 milyar kirası. Hangi birine değinelim? Yani bunların sorunu Erdoğan çözmeyecek. Erdoğan 5 yılını daha tamamlayacak. Vazifesini görmüş olacak. Ondan sonra topuklayacak.
Peki bu 5 yıl içinde vatandaşı nasıl bir yaşam biçimi bekliyor?
Valla ölmemeye çalışsınlar. Şu anda herkes sürünüyor. Ölmemeye çalışarak ama dilerim ki Erdoğan da ölmesin. 5 yıl sonra başına gelecekleri görsün. Allah büyüktür yani. Bize de Allah ömür versin. Ne kadar haklı olduğumuzu hem insanlar görsün hem de sevgili Erdoğan görsün istiyorum. Ölmesin diyorum. Ölmesin, yaşasın ve görsün.